Open the door! They'll get worse than hurt!
Yepyeni videodan herkese merhabalar.
Hey! Hey! Ah! Come on!
Evet, G T A beşi Enhanced bölümünde Türkçe olarak oynuyoruz arkadaşlar.
Finally!
Sıfırdan başlıyoruz.
Go! Shut up! Shut the fuck up!
Herkese iyi seyirler, abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın.
Come on! In the back! Come on! Come on!
Haydi bakalım.
In the back!
Uzun süre oldu.
Hands behind your back. Come on, mister. We're giving you everything.
Hikaye oynayalı, hikayeleri yok çoğunu da.
You don't even think about it.
Bakalım hep beraber başlıyoruz ve Türkçe olarak. Ben yapabilirim, yapabilirim. Aman tanrım.
Get in there.
Gel buraya.
Sit tight! I'll handle the plastic!
Sağlam durun. Bombayı ben patlatıyorum diyor.
Don't blow yourself up.
Tamam, bunları içeri atalım.
Listen up. In the back.
Rehinleri hareket ettirmek için. Evet, arka tarafa.
Come on. He's gonna kill us in here.
Haydi, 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 haydi yürü.
Hurry. Leave us alone. We didn't do shit to you.
Haydi, haydi. Tamam. Patlayacak.
All set! Phone it in!
I'm calling it.
Telefonu cebinden çıkar. Patlamak için telefonu kullan. Patlat. Oo.
All right, you gonna do this?
Haydi bakalım.
Huh?
Tamam, hallediyorum şimdi bu işi.
<laughs> Show me the money!
Parayı göster bana.
Slow and steady, T. Slow and steady.
Yavaş, sakin, yavaş, sakin diyor. Gir bakalım.
Oh, there it is.
Gir, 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 gir. Paraları topla.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Herkese yetecek kadar var.
Depends on how you look at it.
Herkesin düşünceleri farklı tabii. Evet, çıkıyoruz dostlar.
We're done here, let's go.
Burada işimiz bitti. Haydi gidelim.
Coming out, B!
Çıkıyoruz.
Give it up! I got him!
Teslim ol. Yakaladım onu.
I saw your face. I remember you.
Yüzünü gördüm.
You forget a thousand things every day.
Asla unutmam. Her gün bir tane şey unutuyorsun.
How about you make sure this is one of them?
Bunun da onlardan biri olmasını istemez misin?
I've seen his eyes. He's crazy. No one's
Haydi bakalım.
crazy. I think. Fuck! You didn't have to do that.
Bunu yapmak zorunda mıydın?
Let's get going! There'll be time for grieving later.
Devam edin. Hadi bol şans.
Yeah, you got that right.
Aynen haklısın. Haydi.
Let's go!
Gidelim. Siperimizi aldık.
I'm setting the charges. You're on a timer, so brace yourselves.
Bombayı yerleştiriyorum. Zaman ayarlı. Bu yüzden hazırlıklı olun. Yeah.
Fan-fucking-tastic! Oh, fuck, you hear that?
Haydi, sirenleri duydunuz mu?
Siren! Fuck the cops!
Polisi.
T, hit the shutter switch.
Düğmeye bas.
What's this? Local resistance?
Bu da böyle alayı bize gelmiş.
It ain't supposed to go down like this.
Yelkenleri böyle suya indiren miyiz?
It never is! Come on, go!
Asla indirmeyiz. Haydi.
Get down! You shouldn't have been a cop!
Aldım onu, aldım onu.
Ah! Press forward!
Birini de aldım.
Don't be an idiot!
Aptallık etmeyin.
Wrong profession! Ah! Fuck these guys!
Sağdaki indi mi lan?
Come on, guys!
Haydi çocuklar.
Let's move. Come on.
Süper. Polislerden kurtul.
Back the fuck down!
Haydi çocuklar haydi.
Can't be many more cops in this town.
Şehirde başka polis kalmamıştır.
Bring 'em! This is fucked, man! The thing is blown!
Ben normalde bunu modda denedim de modda sıkıntı yapıyor ya.
I got my share! It's still wide open!
Polis arabaları falan
Car's up here!
Let's go! Move! Come on!
yapmıştım ama sıkıntı yaşadım.
The kid might have bailed! This wasn't in the job description!
O yüzden çekemedik. Yoksa öyle çekecektim.
Let's go! Get to the car! We got a window.
Tamam tamam devam.
Let's go! Let's move it!
Arabadan inmeden indirdik devam. Gelenler var beyler. Koşun arabaya koşun.
Did you see that shit? Fucking put that bitch's face against the glass.
Gördünüz mü?
Did you see that?
Mamluyu nasıl dayadım?
Yeah, you're a real stud.
Gördünüz mü? Evet tam bu. Ba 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 ba.
Ah, fuck, how'd that happen? Go, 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 go!
Nasıl gördünüz mü? Haydi haydi haydi. Doğru söyleyemiyorum, okuyamıyorum maalesef.
Jeez, I think they're gonna... Oh, fuck!
Aman tanrım.
Local yokel spotted!
Oo, köylü yıldızlar.
Ah, guy's a dick!
Sallamanın tekiydi zaten.
Fuck you too!
Siz de bir gidin diyor. Lütfen diyor.
You!
Yoo. Haydi bakalım.
Come on, let's get to the chopper!
Hadi helikoptere gidelim. Hadi gidelim.
We move quick, we can beat the train! We're getting there!
Hızlanırsak neredeyse vardık.
Cops! Coming our way!
Polisler bize doğru geliyor.
Be cool! They ain't made this car yet.
Rahat olun, bu arabayı tanımıyorlar.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Dostum gözünle görmesen inanılmazdı.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Şimdi sıçtık, yolu kesmişler.
Go right! Beat the train, man!
Tanrım.
Jesus!
Aa, misiniz?
You guys all right? Fuck! Come on! Get to the car, all right?
Haydi.
We can go this way to the chopper.
Arabayı terk edelim. Helikoptere buradan gidebiliriz.
No, hey!
Hayır hey.
Stick to the plan.
Plana uyun.
What?
Ne?
Stick to the fucking plan. Come on.
Şu plana uyun. Haydi.
Where the fuck's the chopper?
Helikopter nerede? Yok artık.
Round back. Ah!
Oh, the fucking feds!
Saklanın. Burada federaller.
Someone must have fucking talked!
Biri ötmüş olmalı.
All right, Brad's gonna be fine.
Tamam Brad iyi olacak.
We gotta get the fuck.
Ama buradan gitmemiz lazım. Oh.
I'm hit. Oh, Jesus. Uh, T, you gotta get out of here.
Aman tanrım. Gitmelisin buradan.
I'm gonna leave you, Mikey!
Seni arkada bırakamam ki.
Go. God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out.
Tanrım başaramayacağım. Kan kaybından gebereceğim.
Go. Go.
Git.
No!
Hayır.
Kill me, you pricks! Die, you cocksuckers!
I'm standing here! Finish me! Come on! Come on!
Geber geber diyor herhalde.
Mother! Hey, you! You, hey!
Hey sen! Oh aman tanrım. Ateş etme.
Where's the chopper?
Helikopter nerede? Neden bahsettiğini bilmiyorum.
Fucking stay back! You come near me, you fucking dead!
Geride kalın. Yanıma yaklaşırsanız kadın ölür.
Stay back!
Geri çekilin.
Go! Go!
Haydi haydi. Evet. İşte o güzel muhteşem bölümle başladık arkadaşlar. Herkesin diğer bölümleri oynamasa da bu bölümü çok kez oynamıştır. İnternet kafede bunu oynayıp süresi bitenler de vardır. Evet.
Not,
Her zaman iyi bir koca değildi.
not always a good citizen.
Her zaman örnek bir vatandaş değildi.
Did not die a hero's death.
Bir kahraman gibi ölmedi.
But he was a man.
Ama bir adamdı.
Our Lord was crucified
Efendimiz iki hırsızla birlikte çarmıha gerildi.
with
Belki de
not judged.
sorgulamalıyız Michael. Günahkar doğar. Günahlarınızla toprak olur. Ve Michael diğer erkek kendi cenazesine geldi. Tanrım, senin sonsuz gizemini bilemeyiz.
But we know that you will show mercy to us.
Ama biliriz ki arkadaşımıza merhamet edeceğin şüphesiz. Evet. G T A beş hikaye bölümüne hoş geldiniz.
Your son, James.
Oğlunuz James.
He's a good kid.
İyi bir çocuk.
He's a good kid?
İyi bir çocuk.
A, a good kid.
Ee, iyi bir çocuk.
Why?
Neden?
Does he help the fucking poor?
Fakirlere mi yardım eder?
No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Hayır. Bütün gün kıçını yayarak oturur. O saçma oyununu oynayıp uyuşturucu içip çekerliyor.
If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
Eğer iyi olma ülkenin boka atmasına şaşırmamalı.
And what about you?
Ya senden bahsedersek?
What about me?
Benden mi?
Hey,
Bak.
I didn't have the advantages that kid has.
O çocuğun imkanları benim zamanımda yoktu.
By the time I was his age, I'd already been in prison twice.
Ben onun yaşındayken iki defa hapse girmiştim.
I robbed banks. I ran whores, smuggled dope.
Bankalar soydum. Onu yaptım, bunu yaptım.
And you consider them achievements.
Ve sen bunları başarı olarak görüyorsun, öyle mi?
These were the opportunities I had.
O zamanlar benim sahip olduğum fırsatlar bunlardı.
At least I took them.
En azından fırsatları değerlendirdim.
And where did these opportunities get you, Michael?
Seni getiren noktalar neresi Michael?
They got me right fucking here.
Beni tam buraya getirdi.
The end of the road.
Yolun sonuna.
The big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit.
Büyük bir ev ve işe yaramaz bir çocukla ve seninle burada sohbet ediyorum.
Oh, I'm living a dream, baby.
Çünkü hiç kimsenin bildiği bir şey yok.
And that dream is fucked.
Hayalimi yaşıyorum yavrum. O hayalimde anası diyor gitti diyor.
It is fucking fucked.
Let it all out.
Dök içindekileri.
I think I just did.
Lan telefonu kırdık.
Oh, well, I think that's all we have time for.
Oh, biz ayrılan sürenin sonuna geldik sanırım.
The same time next week?
Haftaya aynı saatte mi?
I guess.
Olabilir.
Oh, I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Bu seanslar bana pek yarıyor gibime gelmiyor.
Hmm. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process.
Gereksiz hissini yenilmekten bu işin olmazsa olmaz parçası.
Embrace it.
Kabullen.
Whatever you say.
Sen öyle diyorsan doktor. Evet, bu bölümde de geçmeden bütün fragmanları da izleyeceğiz arkadaşlar. Beraber hikayenin içinden geçeceğiz. İşte G T A beş. İnşallah G T A altıyı da böyle çekmek nasip olur.
Come on.
Haydi sıçmadan haydi. Geldim dostum.
Damn, this nigga must got the baby dick.
Vay canına.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Aynen, bunların ödenmesi kötü bir krediyle yapılmış. Oo, gel babacığım gel.
Come to daddy.
Hangisini istersin dostum? Ben kırmızı alayım be.
Which one you want, nigga?
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Onu beğendim, büyük küçük rengi.
Shit, for real, homie.
Aynen öyle kardeşim.
Damn, this motherfucker got robo-roof and everything, nigga.
Oha, bu alet değil mi bro? Her şey varmış kardeşim.
He should have paid the nizzo.
Parasını tek seferde ödemeliydi.
Man, you gotta grind to keep that shit.
Dostum, onu ödemen için çok çaba sarf etmen lazım.
Now it's back on us.
Ama bunlar bize geri döndü.
Hell yeah, I want to see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, Lo.
İşte bu la, bakalım bunda ne cevherler varmış. Şey, telefon hoparlöründen konuşuruz.
Oh, it's like that?
Öyle mi?
For sure, homie.
Tamam kardeşim. Lamar'ı takip et. Başlıyoruz. R'ye basarak öyle gidebilirsin diye.
Right up here, homie.
O ne lan? Sürmek istemiyorum.
I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Evet, alt tarafı biraz okuyun isterseniz arkadaşlar.
All right.
Şimdi araç sürerken biraz uzun buralar.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. If Simeon ain't about to dock my pay again.
Kaza yapmayalım.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck.
Arabayı da mümkün oldukça zarar vermeden götürmeye çalışalım bakalım.
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good. Hey, open up, homie.
Haydi bakalım.
Give me some room.
Hey açıl kardeş, yol ver.
You want room? Go lose some weight with your fat ass.
Oha oha.
Hang 'em right there.
Sağ yap.
What? I hear you.
Hop, anladım.
Right, homie.
Fine.
Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do.
Film artık seni bir gösteri yapalım dostum. Hoppa. Arabanın içine sıçtım senin gibi.
Oh, we filming shit here, huh?
Down this dirty motherfucker.
Buradan aşağıya. Lan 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 lan.
Okay.
Keep busting, low.
Basmaya devam et koçum.
Whatever you say.
Nasıl istersen.
We hanging the left.
Oy.
Yeah, whatever you say.
Buradan sola.
I'm schooling your ass, boy.
If you want to chunk them things.
Ohoho, ben buradan atlamam abi. Ya, araba hasar görmüş mü? Orası biraz çizildi.
Jesus.
O da önünden çizildi. Biz bir yere vurmadık abi.
To the left, to the left.
Shit, cool, homie.
Sola sola. Sıkıntı yok kardeşim.
Damn, dog, how much we getting for these repos? I'm gonna be one reluctant motherfucker giving this up.
Man, there's enough bad credit going around, homie. It's like it's an endless supply in this fucked up ass country.
Bas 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 bas.
You ain't even testing me.
Hey, screw you too, homie.
Evet, bu videonun izlenmesi iyi olursa arkadaşlar devamı gelecek.
Right, right, right.
Diğer videoyu da daha uzun tutacağız tabii ki.
Yeah, that's cool.
Left through the parking lot.
Tek bölüm tek bölüm böyle gitmeyiz büyük ihtimal.
Uh-huh.
Farları açalım abi.
Remember, this is your Terrier's car.
Hop.
Hey, I come at you from the shoulders, homie.
Haydi dostum.
I'm gonna make a withdrawal, homie.
Dostum kazansın derim.
You dumb motherfucker, that's the Union Depository.
Ay. Seni salak herif diyor.
What you going slow up the road for, dog?
Trafiği neden yavaşlatıyorsun koçum?
Move over so the traffic can flow through.
Çek kenara da millet geçsin.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Neyse sen kardeşim şimdi büzüne kadar rüzgarını yiyeceksin.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Koçum bu espri pek yerinde olmadı. Ah kahretsin.
Oh, shit, the one time.
Şimdi sıçtık siren sesleri.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Merak etme aptal, elli ruhsat tamam.
Whatever, you explain that shit.
Her neyse sen anlatsın o zaman.
I'll see you at the dealership.
Galeride görüşürüz.
Explain that shit my ass.
Haydi bakalım geldiler. Sen hemen izini kaybettin kardeşim. Hop. Hop.
Hey, screw this.
Kaç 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 kaç. Hoppa. Oradan gidersek olmaz. Buradan gir. Haydi be, oradan da geliyor. Gir git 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 git. Hoppa. Kaç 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 kaç. Hop buradan geliyor. Dön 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 dön. Dön. Vurduk. İyi ki vurmayacaktık. Haydi dostum. Kaybedin beni artık. Evet dostum. Kurtulduk. Hadi galeriye gidiyoruz. Oy. Ay. Bas bakalım bas.
Haydi dostum, haydi dostum. Güzel bölümler bizleri bekliyor arkadaşlar. Herkes bu görevleri kaç defa bitirdi? Bir yorumlara bir yazın bakalım ben. Kaç defa yaptınız bu oyunların görevlerini? Hop, galeriye geldik. Burası Sumay'ın diyor, araba galerisi. Buraya oraya diyor, görevler alabilirsiniz. Okey.
I don't get you. You are a racist and I don't like you.
Anlamıyorum kardeş. Irkçısın sen.
And I will not sell you this car.
Sevmedim seni. Satmıyorum sana araba araba.
I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Benim tüylerimi ürpertiyorsun Nazan.
Hey, you are all the same.
Ah, hepiniz aynısınız.
This racist insulted.
Hey, what's up?
Buraya geçelim abi ya. Burada
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
kayda diğer şeyler yok. Her karakterin kendi arabası vardır ama biz bu arabayı severiz be.
Take the wheel.
How about we fall through, homie?
Ben Michael'dan çok daha çok bunu seviyorum. Her karakterin kendi aracı vardır. Şimdi Franklin'in evine gidelim abi. Şey, Franklin'i seviyorum. Michael'ın aracından Michael'ı seviyorum. Michael zengin olan seviyorum.
This chump change, how I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas socket?
Burada güzel güzel ev var abi de Michael'ın zengin yani. Eve girelim.
Who you trying to impress?
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
Kaydedelim.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
Burada saçma sapan şeyler konuşuyor. Onu dönüştüremeyeceğim.
No, she's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Artık okuyan arkadaşlar vardır. Evet, burası da bizim garajımız.
Oh, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Bu araç hep burada kalıyor. O yüzden garaja koyacağız.
Man, shit, it's good to be home.
Dostum, eve dönmek güzel la.
What's up? Can a low come up in your crib?
Ahbap, şu kardeşin size gelsene.
Man, fuck you. I see.
Burada da şeyler konuşuyorlar. Hadi geç. Evet, geldik.
Are you cooking for me tonight, boy?
Görev başlanıp.
You got to make all that racket?
Neden bu kadar şamata yapmak zorundasın? Aç bakalım.
Franklin!
Hey, what's going down, homie?
Efendim, ne oluyor kardeşim?
The market, my boy.
Piyasa oğlum, her şeyi ellerinden satmak bu kadar araba nereye polisine vereyim diyor.
Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. All right, dog. I'll be around when I get a chance.
Pekala dostum, fırsat bulursam vurarım. Kapat. Evet arkadaşlar, burada bitirelim. Dediğim gibi güzel bir beğeni atın. Yorumlarınızı alalım. Devam edelim mi etmeyelim mi? Yorumlara yazın. Güzel bir hikaye bölümüne başlayalım arkadaşlar. Kendinize bugünlük çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.